Bugün size e, yerli pirinçten pilav yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz iki su bardağı pirinç, yarım su bardağı arpa şehriye, e, tuz, çiçek yağı, sana yağ, limon ve şeker. Şimdi pilavın yapımına geçiyorum. Şimdi tavamızın içine çiçek yağımızı döküyoruz. Daha sonra arpa şehriyelerimizi döküyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Şimdi arpa şehriyelerim renk değiştirmeye başladı. Gördüğünüz gibi kavuracağız bunları böyle. Kahverengi rengini alması gerekiyor, biraz altın sarısı. Gördüğünüz gibi renk değiştirmeye başladı. Çok koyu bir renk aldırmayacağız. Şimdi pirincimizi ilave edeceğiz. Pirincimizi kavurmaya başlıyoruz. Tabii bu pirinci ben iki bardak pirinci yıkadım. Beyaz nişastası gidene kadar ve süzülmeye bıraktım. Şimdi pilavımız kavrulurken yine bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilave ediyorum.
Yine bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Ve limon sıkıyorum. Peki bu limon ne işe yarıyor? Pirincimizin beyaz ve tane tane olmasını sağlıyor. Parlak bir renk almasını sağlıyor pirincin. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Üç buçuk su bardağı su. Biraz sana yağ atıyoruz içine. Sana yağını daha önce eritmedim. Yağın yanmasını istemediğim için. Şimdi gördüğünüz gibi pilavımızın suyunu ilave ettikten sonra sana yağımızın erimesini bekledik ve eridi. Bu şekilde karıştırdım. Pilavımızın suyunun kaynamasını bekliyorum. Evet, kaynamaya başlıyor gördüğünüz gibi. Altını kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Pilavımız gördüğünüz gibi pişti. Suyunu çekti. Şimdi demlenmeye bırakıyoruz. Bunun için Evet. Ve üstünü kapatıyoruz.